Gözlerinizi kapattığınızda gördüğünüz o en karanlık kabusu düşünün. Belki bir canavar değildir. Belki de gecenin bir yarısı koridorda duyduğunuz o tanıdık ama tekinsiz ayak sesleridir. Belki öfkeyle bağıran babanızın yüzü, belki de sizi boğan o görünmez ağırlıktır. En derinlere sakladığınız, kimseye anlatamadığınız o an şimdi. Ya o kabus uyanıkken karşınıza çıkarsa, ya en güvende olduğunuz yerde, kendi evinizde sizi bulursa? Anadolu'da terk edilmiş bir kasabanın derinliklerinde kadim bir varlık gizlenir. Eskiler ona suret der. Çünkü bir şekli yoktur. Zihninizi bir kitap gibi okur. En savunmasız anınızı, en derin travmanızı o kilitli odayı bulur ve kapısını açar. Karşınıza dikilir. Ama bir canavar olarak değil, babanızın öfkesi, çaresizliğinizin sesi, korkunuzun ta kendisi olarak. Çünkü o sizin saf, işlenmemiş korkunuzla beslenir. Ve en ürpertici olanı da şudur. O varlık karşınıza çıktığında ondan kaçamazsınız. Çünkü kendinizden kaçamazsınız.